on bir yılın sonunda bugün o protestoları organize ettikleri ve bunun bir darbe girişimi olduğu iddiasıyla değerli kardeşimiz, partilimiz, evladımız Tayfun Kahraman, Can Atalay, Çiğdem Mater, Mine Özerden ve Osman Kavala tutuklu durumdadır. Büyük bir hak ihlali vardır. Taksim Dayanışması Erdoğan'la görüştüğünde görüşmeyi kamuoyuyla paylaştılar. O görüşmede Taksim Dayanışması Erdoğan Türkiye'ye gelmesin, hükümet istifa etsin, ülkeyi Gezi yönetsin demedi. Deseydi darbe olurdu. Gezi Parkı'ndaki ağaçlar kesilmesin, Taksim'e Topçu Kışlası yapılmasın, A K M yıkılmasın, yerine A V M yapılmasın. Şiddetle eylemleri bastırarak arkadaşlarımızı öldüren emniyet müdürleri görevden alınsın, gaz bombası silah gibi kullanılmasın, Kızılay bir Mayıs'ta açık olsun, ifade özgürlüğünün önündeki engeller kaldırılsın. Bu yedi talep iletildi. Sayın Bahçeli, Gezi'ye hassasiyet, Erdoğan'a bu hassasiyetleri gözetmeyen diktatörlük sevdalısı dedi. Şimdi bugün ikisi birden dönüp Gezi'ye darbe girişimi diyerek olan olaylardan sonra arkadaşlarımız içeride tutulmaktadır. Tayfun Kahraman ne sözde bir darbenin ne Gezi'deki şiddetin, çevre hassasiyetinin ve çatışma olmadan bu eylemi bitmesinin aracısıdır. Tayfun, Can Atalay, Çiğdem Mater, Mine Özerden, Osman Kavala, her birisi orada, her birimizin yerine tutulmaktadır. Bu esaret son bulmalıdır.